Evet, merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle e, Mutlu Server'ın kaldığımız bölüme devam ediyoruz. Bunu yüzüncü girişim kadar falan yani ben bu videoyu atacağım yani ne olursa olsun. E, şimdi arkadaşlar ben özellikle e, bu zırhları yaptım. Bu zırhlar mod, fazla mod yükledim. Bu zırhlarda mesela suyun altında nefes al, e, daha fazla nefes almanızı sağlıyor. Nefes alabiliyorsunuz. Bu jetpack. E, bu speed ayak e, paltonu, bu da Sonic Bot. E, jetpack'te uçuyorsunuz ve yavaş iniyorsunuz. Jetpack'e basarken koşarsanız çok hızlı uçuyorsunuz. E, normal yolda zaten çok hızlı gidiyorsunuz. Bu zırhlarda çok kolay yapılıyor zaten. İki tane chest, e, iki tane crafting table yan yana koyunca bu zırhları yapabiliyoruz. E, bu konuda çok iyi bir mod. E, sonra fazladan modlar yükledim işte. E, güzel modlar, e, sağlıklı, güzel, iyi, tavsiye ettiğim modlar. Hatta mod paketini paylaşacağım birkaç bölüm sonra. Daha fazla mod yükledikten sonra tabii ki. E, mod tanıtımı videoları da gelebilir. İşte biraz gezdim, tozdum, bir şeyler aradım. E, gittim arkadaşlar, yemek, et falan her şeyi topladım arkadaşlar. Kendime yatak falan yaptım. Birazdan eve gidince de görürsünüz. Eve gidince de görürsünüz. Yaptım, çok güzel oldu yani. Ben bu konuda çok beğendim. Çok beğendim yani, çok güzel oldu. Sonra ne, ne yaptım? Ne yaptım diyeceksiniz. İşte bu kadar, başka bir şey yapmadım. Ee, videodan önce bunları yaptım. Aslında ben videoyu çektim arkadaşlar. Sonra bir sıkıntım olmuş. Hop, hop ben bunu keseyim. Tamam, ben seni keserim. Koçum ama atmayacaksın. Atmayacaksın. Yaşam hakkı şeker kamışı falan topladım. Şimdi gideceğiz. Kendimize hayvan bulacağız. E, gezmek için. Dediğim gibi bak bunda yapılıyor arkadaşlar. Ee, bakın bunda yapılıyor. Önce bunları boşaltalım ama ben atıyorum böyle. Tabi bunu da maden geçiyorum. Hepsini buraya attım. Ah, hepsini buraya attım. Hepsini. Bunu da buraya koy. Bunu da hayvan evcilleştirmek için. Burada olur. Bunları da iyileştir. Ee, gidiyorum. Ve dediğim gibi ben yakında bunları mod tanıtımlarını çekeceğim. Kimsenin çekmediği modları arıyorum. Ha yine at vardı da ben eşek istiyorum ya. Eşek istiyorum yani. Eşek yok mu? Neyse ata kaldık. Atları da şey yer koyulmuyor ya. Eşek istiyorum ben ya. Ay yavrum. Bineyim sana biraz. Biraz lan. Lan ben sana o kadar elma verdim. O kadar elma verdim. Lan, biraz da elma bulmuştum tabii bir tane. Şunları kazarken. Şansa. Ha, beni seveceksin. Sev beni. Sev. Sevsene lan. Seveceksin.
İnat değil mi lan? Seveceksin. Sevdi sonunda lan. Of. Of ama sen büyüksün. Ve gidelim. Hayır, şöyle düşmek yok. Ve gidiyoruz. Ha, uçabilsek var ya. Acayip iyi olur. Çok iyi olurmuş falan. Ben buna burada yer yapayım. Videoyu burada bitireyim. Burada bir yer yapayım yani. Biraz desem ben bu videoyu beş dakika tutacağım. Hani yani buraya yer yapıp bitireceğim. beş dakika tutmak istiyorum. Bir dahaki video çok e, yemin ederim ki uzun yapacağım. Bir on dakika falan olacak. O falan uçabiliyorum abi. Ne ne gerek var yani yani. Ben buraya kendime yer de yaparım. Yoksa ben burada hoppa. Şimdi benim taktam var mı? Varmış. Ben hemen kendime ay işte şöyle yapayım ya. Bir set daha lazım yoksa olmaz. O da yapayım. Bir çıkışını ben ayarlarım. Buradan biraz daha ikili. Nasıl? Aa, sığmaz ki oraya. Heh, şöyle sığar. Gel lan. Gel buraya oğlum gel. Korkma, bir şey yapmayacağız. Buraya girebilir misin diyor. Sen burada kal o zaman. Sen çıkabiliyor musun? Burada çıkamazsın neyse. Ee, bunu da buraya koyuyorum. Ee, daha ne yapabiliriz? Küçük bir tarla işine başlayayım. Bir bir bitsin. Ee, ben şu jetpack'i çıkaracağım. Bir de kaçırmamız jetpack istemiyorum. Hemen çıkartayım. Şimdi bir tarla yapak bitirek videoyu. Ee, bakayım. Bunun şeyi var mıymış? Şöyle yapıyorum yapalım. Hmm, taş yok. Ha şu moddan bakarız işte. Nereden? Ay çıkamadım. Ha, evet. Tamam.
Tamam tamam. Şöyle yapayım. Hoppaladım ama. Oo, evet hemen geri geldim arkadaşlar. Şu oyundan atması var ya, benim benden oluyor. Neyse. Ee, dediğim gibi en son ben yapıyorduk, bak gidiyor hemen. Save gidiyor hemen ya. Ne aldık? Gideyim yapayım. Suyun kenarına. Lan. Lan ben sana çıkma demedim mi? Abi adamı çıkma diyor, çıkıyor ya. Ama burada en iyi toprak kazamazsın sen. En iyi toprak kazarız yani. Güzel bak hoppala. Hızlı gidiyoruz oğlum ya. Yemin ederim. Nereye yapalım? Evimiz orası ise yani. Şurası sulak zaten. Tarla burası çok boş. Lan hemen geliyor. Evet arkadaşlar hiçbir şey olmamış ya. Yemin ederim oyun kendi kendine sapıttı ya. Hiçbir şey olmamış. Kendi kendine çıktı. Neyse biz bu gülü alalım. Şöyle girelim şuraya. Kalsın. Şöyle güzelce bir tarla yapalım. Şimdi şunu ekelim. Diğerlerini de alıp geleyim. Burada bir şey bitsin. Şu şuraya yukarıda kalsın ya. Şurasını öğreneyim. yedi otuz üç olmuş yani. sekizde biter arkadaşlar söyleyeyim. sekize kadar yapacağım. Ama sekize kadar yapmazsam adi. Yani bu kadar da var işte. Olanını yapacağım. sekize kadar yaptım işte. İşte bu kadar yeter arkadaşlar. Ben video dışında bunu hallederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.